Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam çok iyiyim. 7. sınıf arkadaşlarımız sömestra girdi.
Evet.
Şu anda tatildeler ve hocam arkadaşlarımız bu tatil sürecinde ne yapmaları gerekiyor? Nasıl ders çalışmaları gerekiyor? Hangi konulara özen göstermeleri gerekiyor? Sizlerden ben bunu öğrenmek istiyorum. Bir de hocam bir müjde vermek istiyorum ben 7. sınıf arkadaşlara. Hocam 7. sınıf arkadaşlar diyordu ki işte 8'leri içerik yapıyorsunuz bu sene. 5'leri içerik yapıyorsunuz fakat bize içerik yapmıyorsunuz. Biz de varız. Evet farkındayız. Siz de varsınız.
Evet.
Hatta zaten kanalda şu anda aktif olarak güncel müfredata uygun hocam 7. sınıf konu anlatımları var.
Evet.
Ama biz dedik ki bir de biz onlara yeni bir içerik yapalım. Tekte Bitir serisi geliyor 7'lere de.
Ne güzel.
Arkadaşlar heyecanla bekliyorlar. Şu anda bu videoyu izleyen 7. sınıf arkadaşlarım varsa, abone değillerse şimdiden abone olsunlar, bildirimleri açsınlar. Çünkü çok yakın zamanda onlar için de videolar geliyor hocam.
Evet, kesinlikle. Zaten 7. sınıflarımız için yazılı hazırlık videoları da yapıyorduk güncel olarak.
Evet.
Onlara ilgi gösteriyorlardı ama unutmasınlar ki konu anlatım videoları da güncel olarak kanalımızda var. Ama biz onlara tekte bitirle, yani bir video içerisinde bir konuyu baştan sona hızlı bir şekilde geçerek onlara faydalı olmak adına güncel videolar çekeceğiz yakın zamanda. Bunun da ne güzel müjdesini vermiş olduk. Şimdi ara tatile giriyorlar. Artık kendilerini bence 8. sınıf sayabilirler. Yani bundan sonrası 8. sınıfın bir ön hazırlığı gibi olsun. Öyle kodlasınlar bence. Kendilerini o şekilde hazırlamaya başlasınlar ki kondisyon edinsinler. Çünkü 8. sınıfta fazlaca soru çözmeleri gerekecek. Şimdi
Hocam hatta şimdiden bizim 8'lere yaptığımız tekte bitirleri izleyebilirler bence.
evet, kesinlikle 8. sınıfa başlamak isteyen öğrencilerimiz gerçekten olabiliyor. Erken olarak bir taraftan onu götürürken 8. sınıf konularını da bir görelim diyen öğrencilerimiz olabiliyor. Tabii ki onları da takip edebilirler. Yaza girerken zaten önden başlayabilirler, bu konuları izleyebilirler. Şimdi bu 15 tatilde ne yapalım onu konuşalım. Biz artık madem 8. sınıf oluyoruz, kendimizi öyle kabul ediyoruz. O halde bizim disiplinli çalışmamız gerekiyor. Şimdi ara tatil sadece ders olmamalı. Adı üzerinde tatil. Kesinlikle tek ricamız şöyle biraz ekran sürelerini düşürerek, daha çok böyle kültür sanat etkinliklerine yönelerek, yani tiyatro, film izlemek, sinema gibi, kitap okumak gibi etkinliklere yönelmelerini tercih ederiz ama daha önemlisi belki de sosyalleşmek. Gerçekten şöyle keyifli bir tatil geçirmelerini isteriz. Ancak ne demiştik? Dersi de elden bırakmamak lazım, kopmamak lazım. Yani ısındık, sene başladı, ortaya kadar geldik, birçok konuyu öğrendik. Onların tekrarı yapılabilir. Bunlardan testler, hatta denemeler çözülebilir birinci döneme dair. Yayınlarımız, her şeyimiz var 7. sınıflarımız için bizim Hız Yayınlarında. Onun haricinde dediğimiz gibi keyifli bir şekilde geçirmeleri şart. 8. sınıf zaten yoğun olacak. Bu tatil, yaz tatili, buralarda kendimizi böyle biraz rahatlatmaya da ihtiyacımız var. O halde toparlarsak mutlaka disiplinli bir şekilde her gün bir saat şu branşı çalışacağım, yarım saat şu branşı çalışacağım gibi, şu kadar soru çözeceğim, bu branştan bu kadar soru çözeceğim gibi kendilerine bir program yaparlarsa günün geri kalanında sabah eğer dersini yaptıysa öğleden sonra size kalsın.
Ya da tam tersi şekilde mutlaka kendilerine de zaman ayırsınlar derim Muratçım. Şimdi Muratçım, ikinci dönemde önemli konular var 7. sınıfta. Oran orantı diye bir konu var. Bunun değeri şuysa, bununki buysa, o halde bunun değeri ya şu kadar artarsa bu azalır mı, artar mı, ne kadar artar azalır, oran orantı gibi çok önemli bir konu var. Neden detay verdim? 8. sınıfta olduğu gibi kullanacaklar bu konuyu. Bunun ardından yüzdeler konusu gelecek. O da bir o kadar önemli. Oran orantıyla da çözülebilen bir konu bu arada. O yüzden oran orantıyı böyle dikkatle takip etmeleri çok önemli. Ardından doğrular ve açılar konusu gelecek. 8. sınıfta da üçgenler konusu var. Burada öğrendiklerimizi hep bu konuda öğrendiklerimizi 8. sınıfta da uygulayacağız. O yüzden o da önemli bir konu. Çokgenler var. Çokgenleri tanıyacağız. Yine 8. sınıfta devam niteliğinde konular var. Temel atıyoruz 8. sınıfa. O yüzden o da çok önemli bir konu. Çember daire konumuz var. Mesela çemberde çevre bulma, alan bulma, bunların formülleri var ve artık geçen seneki LGS'de mesela formülleri vermediler. O yüzden 7. sınıfta biz bu formülleri güzelce öğreneceğiz ki 8. sınıfta yine kullanabilelim. Aynı zamanda veri analizi diye bir konumuz var. Olduğu gibi 8. sınıfta veri analizi diye bir başlık var. Öyle söyleyeyim. O yüzden ne kadar önemliymiş değil mi? 8. sınıfa yatırım yapacağımız bir dönem böyle konularla karşılaşacaklar. İkinci dönemde de öğrencilerimize başarılar dileriz. Biz yine onların yanındayız.
Çok güzel hocam. Arkadaşlar bu tatili verimli geçireceklerdir diye düşünüyorum ben. Hem ufaktan böyle tiyatro, sinema tarzında işte kültür sanat etkinlikleriyle hem de ders çalışarak hocam verimli bir sömestr geçireceklerini düşünüyorum ben. Şimdiden hocam işte videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bu videonun altına tatilde ne yaptıklarını yazmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Verimli ve keyifli bir tatil diliyorum. Hoşça kalın.